On, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Aferin. Geliyor. Fatma. Bu kaç? Say.
On, yirmi, iki.
yirmi iki. Peki. Yusuf. Eğilmeyin. Bu kaç?
On, yirmi, otuz, kırk, elli, elli dört.
Çak. Peki. Bahar.
Doksan dokuz.
Çak. Hadi hep birlikte sayalım. on,
yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen,
doksan, doksan bir,
doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz.
doksan sekiz. Aferin.
Demek doksan dokuz değil mi?
Yanlış görmüşüz. Lina. Bu kaç? Say bakalım. Ya da direkt söyle.
otuz, elli, altmış, seksen,
altmış dört. altı tane, altı tane onluk, bir, iki, üç, dört tane birlik. Tamam mı? altı tane onluk. O yüzden onar onar saydık. Peki Ayhan'ınki geliyor. Bu kaç Ayhan?
Ee, on, yirmi, otuz.
Sonra otuz bir,
otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı.
otuz altı.
on, yirmi, otuz, kırk, elli.
elli bir,
elli bir, elli iki, elli üç.
elli üç. Aferin. Mirza.
Otuz, kırk, altmış, elli, doksan, altmış,
elli, altmış, yetmiş, yetmiş bir,
yetmiş, doksan, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı.
yetmiş altı. Peki Esra. Bu kaçtır? Say bakalım.
On, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi.
Aferin kız. yüz yedi.
Ben sayabiliyorum öğretmenim.
Aferin. Tamam, biliyorum sayabildiğini. Yağız'da sıra değil mi?
Evet.
Yağız. Bu kaç?
E, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz.
Lütfen bak da birazdan vereceğimi söyle. doksan dokuz. Doğa, sıra sende.
Sonuncu.
Say bakalım.
Sonuncu kişi. on, yirmi, otuz, kırk, elli.
Sonuncu değil. elli.
elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş.
Çak. Anladık mı?
Evet. Evet.
Okey, tamam.